Hemen bir canlı yayın yapalım. Abi nasılsın?
Biz onlardan bir iki şey istedik. Ömer Bey'e de kendisine de izah ettik. Şu bizim binamızı şöyle bir yenileme şekline getireceğiz. İnşallah burada memleketin çocuk
Zaten beni tanıyorsunuz. Bak, bakıyorum çoğunuzla beraber büyüdük, beraber koştuk, beraber oynadık. Abilerim var. Aynı mahallenin çocuklarıyız sonuç olarak. Ee, çok şükür Cumhuriyet Halk Partisi'nden Akdeniz adayı olduk. Şu anda da e, yaklaşık bir, bir buçuk aydır çok ciddi bir koşturmamız var. Ee, Akdeniz'de de Cumhuriyet Halk Partisi ile B D P arasında bir e, çekişmemiz var. Olduğum zaman kesinlikle bak emrinizde olacağım. Kanunun verdiği bütün yetkileri buralara kullanacağım. En üst düzeyde nasıl kullanabileceksem söz veriyorum. Kesinlikle kullanacağım. Buranın gerçekten burası Mersin'in çok nadide yerlerinden biri. Ama daha bir yaşam alanı olarak daha düzenlenemez mi? Düzenlenir. Bunun için elimden geleni yapacağım. Bu amatör balıkçılık kulübü gerçekten derneği Türkiye'nin en önemli derneklerinden biridir kendi alanında. Buna, bu yapıya de, destek olabilmek için elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Çünkü bizim burada biz halkın içinden geliyoruz. Ee, öyle de çok da siyasetin içinden de gelmiyorum biliyorsun. Mersin'de iki dönem Taksi Odası Başkanlığı yaptım. O dönem Emek Platformu'nda Sayın Adil Başkanımızla birlikte mücadele ettik. Savaşa karşı eylemlerde mücadele ettik. Nükleere karşıyız zaten hepimiz e, biliyorsunuz. Alkış!
Çünkü karşı karşıyayız. Ben de Antinükleer Halk Meclisi'nde üyesiydim. Yıllarca mücadele ettim. Şimdi de mücadele eden bir yapı var. Yani ben sivil toplumun içerisinde mücadele ettim. Bu arada da yirmi bir yıl dahiliye uzmanlığı yaptım bu devlet hastanesinde. Şu anda da siyasi olarak ilk defa böyle bir e, çalışmanın içindeyim. E, tüm iyi niyetimle çalışacağım.
İnanıyoruz bak.
E, namusumla, e, doğruluk içinde, dürüstlük içinde çalışacağım. Hiç şüphe yok. Adaletli olmaya gayret edeceğim. Bir kişinin bir lirasını kimsenin yedirmeyeceğim. Zaten alacağımız yapının da yüz kırk trilyona yakın bir borcu var. Allah'ın izniyle onu da ödeyeceğiz. Ondan sonra hizmet edeceğiz bu kente. Her zaman ulaşılabilir bir arkadaşınız, kardeşiniz olacağım. Ee, her zaman hesap verebilir bir kardeşiniz de olacağım. Ee, size de yani zaten bu işin şeyi, keyfi budur. Yani hizmet edebilirsek keyif alırız. Çekek, e, bu sandalların evet. Çekilme, bununla ilgili orada yukarıda daha büyüğünü, burada da daha e, size uygun olanını koymak için koyacağım ya. Koymak için dedim ama yok koyacağım. Mesela bir Mersinli Ahmet biliyorsun elini Mersinli Ahmet'in yanına giderdim. O zaman güreş yapıyordum. Bir sıkardı böyle elimi, gözleri görmüyordu ya son dönemde. E, onu ben o zamanlar tanıdım. Allah rahmet eylesin. Yani o da bu mesela bizim mahallemizin, dünyanın tanıdığı bir adam.
Ali Mahallesi'nden,
İnşallah bak büstünü burada. Bir de o büstü bence orada bırakalım.
Kurveli Mahallesi'nden alınacak yok.
Dursun. Bak, bak dursun bak.
Layık olan burası.
Ee, yarışma açacağım. Bir dakika. Dünyaya yarışma açacağım. Ben seni Ahmet'e anlatan en iyi proje hangisidir? Yarışma sonucunda Fatih Bey, bak Fatih bu işleri iyi bilir.
Anılarını yaşatacak bir yer olması lazım.
Ha. Ee, en uygun projeyi hayata geçireceğim. Onun yeri de bu, bu belki olacak.
Bravo.
Tamam mı? Bir ton yazarımız var, şairimiz var, spor adamımız var. Onları da böyle kentin her tarafına böyle gelenlere hatırlatıcı Ümit Yaşar'ımız var.
Ümit Yaşar'ımız var.
Bunun için de gereğini de yapacağız.
Başkanım, C H P'den başkasına oy verirsen bu ellerim
Allah korusun seni baba. Ne güzel olmuş.
ölesiye kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.